Feza Gezginlerinden herkese merhabalar. Son dönemlerde evde Mandalorian zırhı yapımı videolarımız diğer videolarımıza nazaran birazcık daha fazla izlenmeye sahip oldu. Yani genel izlenme oranımıza kıyaslarsak birazcık daha fark edildi diyebiliriz. Ama kanalımızı eskiden beri takip edenler biliyorlar ki Mandalorian zırhı dışında birçok farklı proje daha yaptım ve bunların videolarını da kanalda yayınladık. Bunlara örnek vermek gerekirse Boba Fett, Hellboy'dan Kroenen, Hellboy'un sağ kolu yani Right Hand of Doom, ondan sonra Judge Dredd, Hound'un Game of Thrones'dan Hound'un kaskı ve zırhı, Witch King'in kol zırhları gibi birçok video yayınladık. Ve açıkçası bu videolar birazcık kenarda kalmıştı. O nedenle bu videoda bu daha önce yayınladığımız projelerle alakalı çektiğimiz videolardan kısa kısa kesitler bulacaksınız. Bu aslında bir nevi hatırlatma videosu gibi olabilir. Eski izleyicilerimiz için birazcık tekrar olacak ama yeni izleyicilerimiz için aslında bir rehber niteliğinde olacak. Ve bu projelerin bazıları 3D printer edinmeden önce yaptığım projelerdi. Yani tamamı el yapımı, eski usul yapılmış zırhlar, kostümleriydi. Eğer bu videoların tamamını izlemek isterseniz tabii ki açıklama kısmından bu videoların linklerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca bana insanlar başka neler yapıyorsun Mandalorian zırhı Boba Fett dışında diye sorduklarında <laughs> bu videoyu gönderebileceğim. Benim için de büyük kolaylık olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmadan sizi videolarla baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci kılığıma bürünmüş durumdayım. Aslında karakterimin bir yansıması diyebiliriz. Üzerimdeki boya dökülmelerinden tutun da renk kodlarına kadar filmde kullanılan kostümle birebir aynıdır. Kostümü tamamen kendim yaptım diyebiliriz. Kumaş parçalar haricinde. Zırh parçaları vakum formuna elde edilmiş ABS plastikten oluşuyor. Kask ise tamamen fiberglass'tan. Ve filmdekiyle birebir olarak boyanmış durumda. Bütün detaylar olsun, boya dökülmeleri olsun, boya kodları olsun, renkler olsun, eskitmeler olsun hepsini filmdekiyle birebir olacak şekilde yapmaya çalıştım. Ve en yakın hale getirmeye çalıştım. Bu arada kostümüm Boba Fett'in Special Edition'ında gözüken kostüm.
Bugün sizlere yine benim bir kostüm olan Judge Dredd'den bahsedeceğim. Fakat bu bildiğiniz Judge Dredd'den birazcık daha farklı. Yani çizgi roman ve Sylvester Stallone'nin filmde kullandığı kostümden farklı olan bir kostüm. Bu Karl Urban'ın filmde kullandığı, yani 2012 yılında çekilen Dredd 3D filminden bir kostüm oldu. Yaklaşık bu kostümün yapımı da 2,5-3 yılı yakın bir süre aldı benim için. Kostümü yaparken hani yurt dışından birçok kaynak kullanmak zorunda kaldım. Çünkü benim üretemeyeceğim bir takım materyaller içeriyordu. Buna örnek vermek gerekirse deri ceket ve pantolon özel yapım bir motosiklet kıyafetiydi filmde kullanılan. İlk başlarda hani bütçeyi biraz kısık tutmak amacıyla ben de herhangi bir motosiklet kıyafetini alıp modifiye edebilir miyim diye düşünürken tamamen sıfırdan yaptırmanın daha ucuza gelebileceğini ve daha düzgün görüneceğini fark ettim. Kostümün deri kısımları Kuzey Afrika'da bir firma tarafından yapıldı. Bu firma aynı zamanda İngiliz menşeli bir firma. Fabrikaları Kuzey Afrika'da ama kendi yerleri Londra'da. Aynı zamanda filme de kostümü üreten firma. Yani filmdeki suite'i üreten firmanın ürettiği bir suite bu. Yani filmdekiyle birebir aynı. Düzeltmek bayağı bir zamanımı aldı. Öncelikle güzel bir şekilde trimledikten sonra zırhı eskitip boyayıp altta gördüğünüz mesh materyala kendim diktim. Altında gözüken bu yeleğin kendisi, şöyle açıp gösterebilirsem, yeleğin kendisi de tamamen benim üretimim. Bunu da ben kendim diktim. Üstüne zırhı eklemiş oldum. Ardından shoulder flap'ler geldi. Onlar da filmdeki Judge Griffin'in kalıbından ve aynı yöntemle boyandı. Goldfinger yöntemiyle. Keza fermuarlara kadar dediğim gibi tamamen aynı filmdekiyle. Buradaki çıt çıtların rengine kadar. Daha sonra ise utility belt'e geldik. Belt'in tokası tamamen metalden dökümdür. Yine filmin kalıbıyla birebir alınmıştır. Onu da İngiltere'deki bir arkadaşım sağ olsun kalıbı bana yolladı. Ve biz burada bunu döküm yaptırarak kullanmaya başladık. Aslında bu dökümden 4-5 tane vardı da sağ kalan bir tek bu oldu. Şimdi kaska gelecek olursak, kask benim için aslında ilk parçaydı. Yani kostümü yapmadan önce ilk kaskı yapmayı planlıyordum. Ve hatta kostümü devam ettireceğim mi ettirmeyeceğim mi bu konuda bir fikrim yoktu benim aslına bakarsanız. Kaskı ben tamamen Pepakura yöntemini kullanarak modelledim. Pepekura'yı modelledikten sonra rezin ile sertleştirip kaporta macunu ile tamamen üzerini temizledim. Ve kalıbını aldım. Kalıbın içerisinden 3 tane master döktüm.
Şu anda ana olarak kullandığım kalıbım bu. Diğer miğferlerim yedekte duruyorlar. Hani buna bir şey olma ihtimaline karşı. Kostüm aslında benim çok uzun zamandır uğraşmak istediğim bir kostümdü. Fakat tam olarak hani zaman bulamamamdan dolayı, diğer kostüm projelerimden dolayı birazcık geriye attığım bir projeydi. İlk olarak maskeyi kalıplamakla başladım. Öncelikle kilden aldığım bir modelle üzerine silikonla kaplayarak kalıbını çıkarmış oldum. Gördüğünüz gibi kask oto boyasıyla tamamen kaplanmış ve adeta bir oto verniği kıvamında olacak şekilde parlaklığa kavuşturulmuş. Çünkü filmde de aynı bu şekildeydi. Ardından metal kısımları alüminyum renkli boyayla boyanarak eskitildi. Alttaki görünen deri parçası eklendikten sonra kayışlarıyla ve vizörleriyle birlikte, lazer kesim vizörleriyle birlikte mükemmel bir hale bürünmüş oldu. Benim için oldukça tatmin edici ve filmdekiyle neredeyse birebir diyebileceğim detay ve kalitede oldu. Daha sonrasında zırhın çalışmaları başladı. Zırhın enteresan tarafı metal kısımlarının yanı sıra çok fazla deri işçiliğine sahip olmasıydı. Deri işçiliğini öğrenmem benim için o zamanlar çok yeni bir şeydi ve zaman içerisinde bu konuda da ustalaşmayı becerebildim. Kostümün metal kısmı aslına bakarsanız her ne kadar metal gözükse de metal değil. Styrene adı verilen bir plastik malzemeden yapıldı ve ısıyla birlikte vücudun kontürlerini takip edecek şekilde formlandı. Film gösterime girmeden önce zaten bu parçayı yapmayı planlıyordum. Yaklaşık bir iki ay önce de bu parçanın yapımına başladım. Fakat bu parçanın yapımındaki en büyük problem referans eksikliği oldu. Çünkü filmin fragmanları çıkmış olsa dahi çok az detaylı görsel vardı. Hatta neredeyse hiç yoktu. Stil fotoğraflarından alabildiğim birkaç görüntüyle hani cross check yaparak böyle şeyi oluşturdum ilk öncelikle. Hani boyutunun ne olacağını oluşturdum parçanın. Kendi boyutuma göre ayarlamayı düşündüm fakat daha sonradan David Harbour'ın boyuyla orantıladığımda daha böyle doğru bir ölçü elde etmiş oldum. O yüzden de 50'ye 71 kağıda David Harbour'ın ölçüleriyle bu kolu çizdim öncelikle. Daha sonra malzeme tercihim bu kolda yalıtım köpüğü adı verilen pembe straforlar da aslında bakarsanız. Pembe straforu seçmemin sebebi birincisi hafif bir malzeme olması, kolay işlenmesi ve dayanıklı olmasıydı. Öncelikle çizimi 50'ye 71 kağıda tamamladım ve bu çizimi açarak hani nasıl bir 3 boyutlu oran orantı yakalayabileceğim konusunda kafa yormaya başladım. Ardından köpük parçaları keserek birbirine yapıştırdım. Fakat şöyle bir sorun var. Bu strafor yalıtım köpüğü Japon yapıştırıcısı, işte efendime söyleyeyim Bali ve benzeri yapıştırıcılarda bir reaksiyona giriyor ve yapıştırıcı köpüğü eritiyor. Yani bildiğimiz anlamdaki yapıştırıcılarla bunu yapıştırmanın pek imkanı yok bu parçayı, bu malzemeyi.
O yüzden de ben beyaz tutkal ve sıcak silikona yöneldim bunun için. Ele başladığımda aklımda şöyle bir soru vardı. Bu köpüğü nasıl sağlamlaştıracaktım? Yani şimdi köpüğün bir dokusu var ve bağlantı yerleri, yani yapışma yerlerindeki izler çok açık bir şekilde belli oluyordu. Kaporta macunu kullanamazdım çünkü kaporta macunu da selülozik inceltici bazlı bir macun. Eritecekti köpüğü. Bunun için biraz araştırma yaptım ve mobilyacıların kullandığı bir ahşap macunu var. Ahşap macununu tercih ettim. Sebebi yine su bazlı olmasıydı. Ahşap macunuyla bu parça tamamen kaplandıktan sonra bayağı uzun bir zımpara işlemi başladı. Yani günlerce sürebilecek bir zımpara işlemi oldu diyebilirim. Daha sonra tabii makina yardımıyla da bu işlem bayağı hızlandı. Parçayı zaten giyilebilir şekilde tasarlamıştım. Şöyle görebileceğiniz gibi. Şu şekilde kolunuza girip hani hareketinizi kısıtlamadan sizinle beraber hareket edebiliyor. The Hound, yani Game of Thrones'dan tanıdığımız Sandor Clegane. 0.90'lık soğuk baskı, soğuk pres çelikten yaptım. Hafif bir temperleme yaptım evdeki imkanlarım yettiğince. İlk başta hani kaskı yapma niyetim yoktu. Çünkü çok detaylı bir kask, çok büyük bir kask. Çok fazla da böyle iyi referans fotoğrafı bulabildiğiniz bir ürün değil. Çok popüler değil çünkü. Bu sebeple araştırma yaparken bir firmanın ürettiği lisanslı ürünü gördüm. Birebir boyutlarda kaskın kopyasını üretmişler. Şans eseri de yakınlarda bir yerde bu kaskın bulunduğu bir lokasyon mevcut. Gidip kaskın fotoğraflarını çektim, ölçülerini aldım. Ondan sonra başladım modellemeye. Modellemesi beni biraz aşıyordu o dönemde. O kadar fazla hani 3 boyutlu modelleme tecrübem yoktu. Fakat başarılı oldum diyebilirim. Oldukça keyifli oldu. Evet, Hound'un kaskı bu. Boyut olarak oldukça büyük olduğu için kadraja sığmakta biraz zorlanıyor. Yani kadraja sığdırabilmek biraz benim için zor bu arkadaşı. Çünkü gerçekten çok büyük. Dizide gördüğümüzden hani yani ekranda gördüğümüz bu kadar büyük gözükmüyor ama elinize aldığınızda gerçekten devasa bir şey. Yani anormal boyutlara sahip. Bu kaskı giyebilmek için şu şekilde açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra kafanızı içine sokup işi bitiriyorsunuz. <laughs> Sonra zaten geri kalan hayata devam etmek bu kaskla beraber ciddi anlamda problem. Diğer bir proje ise Hound'dan daha önce başladığım ama hani devamı bir türlü gelmeyen bir proje. Bu da yine metal zırh içeriyor. Bu da hepimizin bildiği Lord of the Rings'teki Witch King karakteri. Fakat Witch King'in 3. filmdeki hali değil, ilk filmdeki hali. Bu şekilde planlıyordum.
Zırha yine 3 yıl önce falan başladım. İlk olarak hani gauntlet'ları, yani eldivenleri yapmaya karar verdim. Bu zırha başlamadan önceki hani 3-4 aylık süreç tamamen araştırmayla geçti zaten. Ki hani tanımadığım bir materyal değildi fakat çalışma özellikleri işte normalde çalıştığım, alışkın olduğum materyallere göre çok farklı. Çünkü çok sert, mukavemeti fazla olan bir malzeme ve bunu esnek bir hale getirip uygun şekillere sokmak için çok fazla güç gerekiyor. Yavaş yavaş araştırmalarım bittikten sonra şöyle bir ihtiyacım doğdu. Yeterli aletler elimde yoktu ve bu aletleri hazır alma şansınız da yok. Çünkü her demirci kendi aletlerini kendisi üretiyor. Hani belirli çekiçler, örs vesaire dışında. Öncelikle bir örs edindim. Bir tane de kuyumcu örsüm var. Küçük işler için. Onun dışındaki hani şekil vermek için kullanılan ürünleri, işte keskileri, formları, boruları vesaire, onları kendim yaptım. Daha sonra başladık zırhı dövmeye. İlk parmak kısımlarıyla başladım. Parmak kısımları <laughs> tam bir çile. Her parmakta aşağı yukarı 7 ila 8 adet plaka bulunmakta. İşte parmağın uzunluğuna göre değişiyor bu. Bunları teker teker kesip tesviyesini yapmak çok uzun sürüyor ve çok hani böyle beyin uyuşturan bir iş, sürekli aynı şeyi tekrar etmek. Daha sonra bunların deri şeritlere perçinlenmesi kısmı geliyor. Çünkü parmakların hani esnek olabilmesi açısından ve hani kullanım kolaylığı açısından deriyle çalışmak gerekiyor bunların sabitlemesi için. O da bayağı bir yorucu iş. Her birini tek tek delip perçin çakıp teker teker hani hizalayarak gitmek çok yorucu. Ardından işte bu el plakalarının hepsinin hareketlerini hesaplamak gerekiyordu. Burada da biraz hani mühendislik diyebileceğimiz bir kısım var. Hani bunun hareketinin tamamen doğal olması, sizi hani kısıtlamaması önemli. Bunları da çıkardıktan sonra hepsinin kalıplarını çıkardım ve kesmeye başladım metali. Ondan sonra şekillendirip tekrar perçinledim yine. Bayağı iyi, hani içime sinen bir proje oldu. Çok keyifliydi yapması. Gerçekten hani <laughs> plexiglass'tan veya 3D printing'den çok çok daha fazla keyif aldığımı söyleyebilirim. Çünkü yaptığım şey hani fonksiyonel bir şey. Yani bununla geçen videoda da demiştim de bir yumruk yemek istemem yani. Veyahut da bir kılıcın darbesine rahatlıkla mukavemet gösterebileceğini düşünüyorum. Bunun devamı da gelecek. Bacak zırhları da yapılacak.
İşte cübbesi vesaire, kılıcı da yapılacak ama ne zaman bunu ben de bilmiyorum. İleriki zamanlarda diyelim. Umarım bir aksilik çıkmaz ve bunu da bitirebilirim. Evet, bu videolukta bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yine tekrar ediyorum, bana sormak istediğiniz sorular olursa veyahut da çalışmalarımın diğer örneklerini de görmek isterseniz beni Instagram'dan banthaprops adresiyle, ismiyle takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.